Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xiaomi dosya yöneticisi reklam sorunu nasıl çözümlenir bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Xiaomi dosya yöneticisini açıyorsunuz ve ayarlar menüsünü direkt olarak ana ekranda göreceksiniz. Buraya tıklayın. Önerileri kapatarak hakkında bölümünde reklamları buradan kapatma ve devre dışı seçeneğini kullanabilirsiniz. Yani dediğimiz gibi reklam sorunu varsa Xiaomi dosya yöneticisinde burada öneriler seçeneğini büyük ihtimalle devre dışı bıraktığınız takdirde bu reklam sorununu da Xiaomi dosya yöneticisi için çözüme ulaştırabilirsiniz. Burada önemli olan husus ekrandaki hakkında kısmını bulmaktır ve bu Xiaomi dosya yöneticisinde her sürümünde bulunabilen, kolaylıkla tıklanabilen bir özelliktir hakkında kısmı. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.